Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter ve Instagram hesaplarımızda ortak canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Her perşembe olduğu gibi Marmoment özel programındasınız. Araştırma Müdürümüz Kayhan Tezcan'la beraber borsayı konuşacağız. Son gelen enflasyon verisinin borsaya etkisini konuşacağız. Başlıktan da anlayacağınız üzere araştırma birimimizden bir görüş geldi. Endeksle alakalı negatif seyir ve görünümle alakalı bir yorum geldi. Bunu da tabii ki araştırma müdürümüz Kayhan Bey'e soracağız. Hemen hiç vakit kaybetmeden yayınımıza başlayalım. Tabii ki MTrader ve MTrader iki uygulamasından bildirimler gelmiş olması lazım sizlere. Yayınımıza davet ediyoruz sizleri. Aynı şekilde bir hatırlatma daha yapmış olayım. YouTube canlı yayınımızın altına yorumlar kısmına sorunuzu sorduğunuzda Kayhan Bey'e iletiyor olacağım diyeyim. Kayhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cihan.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ediyoruz Kayhan Bey. Kayhan Bey hemen enflasyon verisiyle başlayalım. yüzde iki virgül yirmi dört. Beklentinin biraz üzerinde gelen bir enflasyon verisi. Borsaya etkisi ne olur sizce?
Cihan şöyle oldu. Yani evet, bir miktar manşet dediğimiz rakam bu. iki yirmi dört gelen. Bu rakam e, beklentilerin bir miktar üstünde oldu. İşte biliyorsun bizim borsa çok sever böyle şunun altı, bunun üstü, burayı geçerse, şurayı düşerse çok sever. Orada da ikiyi kovalıyorlardı. ikinin altı olsun. Çok güzel olur falan gibi.
Hı hı.
Ama öyle olmadı. ikinin üstü oldu. Fakat e, bir yarım saat şöyle bir e, tereddütten sonra piyasa yükselmeye devam etti. E, çünkü şöyle dediler, onu da şöyle e, olumlaştırdılar. E, çekirdek enflasyon, yani kirayı ve gıdayı dışarıda bırakan e, enflasyon. E, vatandaşın zaten e, en büyük e, masrafları kira, gıda, bundan daha ne var? Ama bu, bunu da dışarı çıkarıp e, Merkez Bankası'nın tuttuğu bir hesap var. O bir buçuk. bir elli iki geldi. Bu böyle gelince aman efendim e, bu güzel bir rakam geldi deyip e, yükseldiğini düşündüler ama hikaye başka bence. Ben onu e, dün attığım mesajda söyledim. Sen de e, yayına girişte çok güzel ifade ettin Cihan. Biz Marbaş araştırma olarak sekiz bin altı yüzlerden beri piyasayı destekliyorduk Cihan.
Hı hı.
Ee, dokuz bin iki yüz dokuz bin üç yüze geldiğimizde bir bakalım nedir, ne değildir. Ee, e, temkinli olalım ama satış gelmezse de e, hala e, sıkıntı yok diye söyledik. Sonra dün değil evvelsi gün Cihan dokuz bin beş yüzler baktık sağlam duruyor. Dedik ki bak bu çok önemli. dokuz bin beş yüz sağlam, yıkılmıyor. dokuz bin beş yüzün altından sürekli alış geliyor. Burası böyle durduğu müddetçe bir dört yüz beş yüz puan daha yukarı marj var dedi Marbaş araştırma. Bu çok ciddi bir yönlendirme. Çok güzel bir yönlendirme. Acaba ne yapacağım, ne edeceğim diyen biri için fevkalade bir yönlendirme. Hakikaten de dört yüz küsür puan gitti ve dokuz bin dokuz yüz kırk iki böyle bir şey gördük. Yani dokuz bin dokuz yüzler benim dediğim dokuz bin dokuz yüz ile on bin arası bir yer.
Hı hı.
Burası görülünce biz bir mesaj attık Cihan. Dedik ki yahu sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüzden beri yukarıyı kovalıyoruz. Bu arada sağlam bir satış geliyor şu an piyasaya. Bir yandan da gözüm çubuklarda. Ee, dedik ki bin üç yüz puana yakın bir getiri var.
Evet.
Bizi takip edenler biliyorlar bizim V I O P'u ne kadar sevdiğimizi, V I O P'a e, mesafelik olmadığımızı ölçülü şekilde hem müşterilerimizi hem e, bizden bilgi almak isteyen, e, Marbaş sadece kendi müşterilerini düşünmüyor. Bütün piyasayı da düşünüyor. E, insanları ya bakın siz tahtacı kovalamak zorunda değilsiniz. Burada V I O P diye bir şey var. Endeks bazında yukarı gidecekse V I O P gidecek. Hakikaten de öyle oldu. Burayı takip edenler güzel paralar kazandılar Cihan. Biz mesaj attık. Dedik ki dokuz bin dokuz yüzler bizim için artık hedefe ulaşmış yer. Ya söyledik. dokuz bin beş yüzler dedi piyasa. Ben yazdım. dokuz bin dokuz yüzler dedim. E dokuz bin dokuz yüz kırk iki görüldü.
Normal olarak yani bu, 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 bu şu mesajı atmamdan daha doğal ne olabilir? Dedik ki artık piyasayı negatif izlemeye aldık. Neden? Ya hedefe geldi. Hedefe geldi. Bir parantez açtık. Tamam. Negatif izlemeye aldık. Parantezde şu. Daha önce bize sıkıntı olan on bin iki yüz bölgesi var. Var. Bunun üstünde günlük bir kapanış gelirse bu negatif izlemeyi de kaldırırız dedik. Ya her şeyi söyledik yani. Altını söyledik, üstünü söyledik. Net bir şekilde. Net konuştuk ama. Ee, Cihan şimdi bir bakayım müsaade edersen piyasaya. dokuz bin sekiz yüz altmış üç görüyorum Cihan.
Hı hı.
Yani bizim şu an ifade ettiğimiz dokuz bin dokuz yüzler sıkıntı. Artık buradan biz negatif izlemeye alıyoruz. Parantezi de açıyoruz. on bin iki yüzün üstünde günlük kapanış gelirse de negatif izlemeyi kaldırırız. Her şey çok şükür şu an bu yönlendirme istikametinde gelişiyor. Evet, şimdi peki bundan sonra ne beklenti kaldı diyeceksin. Kayhan Bey, neyi izleyelim?
Evet.
Ee, sen sormadan ben söyleyeyim. Şimdi bence önümüzdeki en büyük beklenti bu asgari ücret konuşmaları.
Hı hı.
Neden çok önemli biliyor musun? Enflasyonun gidişatı açısından çok önemli.
Kayhan Bey kaç bekliyorsunuz?
Ben benim beklentim e, ya on yedi bin üç liraya
Hı hı.
e, işte beş bin lira, beş bin de yuvarlak bir rakam ya.
Evet.
Bir de enflasyon e, ne derler? E, geçmiş enflasyona göre değil. E, biliyorsun büyük bir tartışma var bu konuyla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Efendim e, lütfen şöyle yapın. Daha önce hep gerçekleşene göre yapıldı. Bir türlü enflasyona bir faydası olmadı. Bu artışlar hep enflasyonu azdıran yönde oldu.
Hı hı.
Bundan sonra enflasyon, e, hedeflenen enflasyona göre yapın.
Hı hı.
E, hedef iki bin yirmi beş hedefla, e, hedeflenen enflasyonu da yirmi dört yirmi altı herhalde öyle bir şey olması lazım.
Evet.
Dolayısıyla istiyorlar ki piyasacılar yüzde yirmi beşten fazla olmasın.
Hı hı.
Hedeflenen enflasyonla uyumlu olsun. E koy bir, bin, on yedi bin liraya bir yüzde yirmi beş, yaklaşık yirmi iki yirmi üç bin lira.
Evet. Tabii en fazla, evet.
E, evet bu kadar olacak diye söyleniyor.
Hı hı.
Şimdi böyle olursa Cihan, bence iyi haber.
Hı.
Ya bu daha önce hiç yapılmamış bir şey. Yani ger- e, gerçekleşen enflasyona göre değil, hedeflenen enflasyona göre yapılan e, zam bizim enflasyonla olan mücadelemizde çok büyük arkamıza destek olacaktır. Şimdi bizi izleyenler diyecek ki ya abi ne yaptın ya? Yani beş bin lira yani kime ne faydası olacak? Ben de o kıymetli arkadaşlara diyorum ki bundan daha fazla olursa zaten e, bu çeşitli zamlar yoluyla bizim cebimizden bir şekilde zaten çıkacak o.
Hı hı.
Her zaman çıktı.
Evet.
Esnaf ne yapıyor? Yılbaşında enfla, e, şey zammını görüyor, asgari ücret zammını görüyor, hop daha fazlasını yapıyor. Buna imkan tanımadan şu hedeflenen enflasyonu ya iki senede şöyle yapalım. Hep gerçekleşene göre yapıldı ve fazlasıyla cebimizden çıktı.
Hı hı.
Dolayısıyla Cihan, piyasa bu şeye bakacak. Ee, enf-, e, ne o? Maaş zammına bakacak. Uygun bir şey gelecekse bu piyasanın çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Ee, ondan sonra bir de işte bu yılbaşına doğru biliyorsun bir Noel Baba rallisi diyorlar, yılbaşı rallisi diyorlar. İşte böyle bir beklenti var. Ya anlıyorum böyle bir beklenti olduğunu. Ee, ama ve lakin dediğimiz gibi biz Marbaş araştırma olarak dokuz bin dokuz yüzler, hatta on bin de olsun, yüz puan daha vereyim. on bin, on, yirmi, on bin, on binler de olabilir.
Hı hı.
Buranın üstün, buralarda sıkıntı bekliyoruz. Dolayısıyla e, bu Noel Baba rallisini bir miktar e, temkinli, e, mesafeli e, olduğumuzu söylemek istiyorum Cihan.
Pekala. Peki Kayhan Bey, olayı birazcık tam tersinde ihtimalini konuşalım.
Tamam.
Asgari ücrete beklentinin çok çok üzerinde bir zam gelmesi ihtimalinde beklentiniz ne olur?
Güzel soru. Bununla beraber bir, e, bir virgül daha koy, bir virgül e, koyup bir şey daha söyleyeyim.
Hı hı.
Bu devletin biliyorsun e, her sene yeniden değerlendirme oranı dediği işte harçlar, pullar, ondan sonra alacağı vergilerle ilgili e, yönetilen ve yönlendirilen e, fiyatlar, sigara, ondan içki. Devletin elinde biliyorsun e, bir sigara satıcısı kafasına göre fiyat koymuyor. Devlet diyor ki şuradan satacaksın.
Evet.
Bunlarda da e, bir tartışma var. Diyorlar ki işte e, burada şu an eğer geçmiş seneki uygulamalar yapılırsa yüzde kırk dört e, bir yeniden değerlendirme oranı gözüküyor ama Cumhurbaşkanı'nın yüzde elli, bunun yani neredeyse yüzde ellisi kadar bir düzeltme şeyi var. Hakkı var.
Hı hı.
Deniyor ve çok haklı bence de. E, devlet alacaklarına, vergilerine enflasyon yüzde yirmi beş hedeflenirken devlet de alacaklarına yüzde yirmi beş e, zam yapsın. Yüzde kırk dört olmasın. Bunun da daha sonucu belli olmadı Cihan.
Hı hı. Evet.
Takip ediyoruz. Yani bizim esasen takip ettiğimiz e, hem maaş zammı hem de bu yeniden değerlen, değerleme ile ilgili artış var. Bu ikisi de e, geçmişe göre değil, hedeflenene göre e, ayarlanırsa fevkalade olur. Ayarlanmazsa piyasanın e, moralinin ben e, bozulacağını, özellikle yabancılar bu işe çok ciddi bakarlar. E, e, per işte birkaç e, yani on beş yirmi dakika önce e, datası geldi.
Hı hı.
Her perşembe geliyor ya yabancı alış satışları.
Evet.
iki yüz küsür milyon dolar alış yapılmış. Bunlar maalesef çok cüzi rakamlar Cihan. Yani bizi böyle e, e, böyle yükseltecek, moral verecek rakamlar değil. E, biliyorsun iki bin yirmi üç Mayıs'ında e, yabancı oranı en düşük seviyeydi. Bizi yükselten e, yerli alımlar oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla ama artık şeyde de para kalmadı. Yani bizim kendi yatırımcımızda da on, alacaklarını aldılar. Bundan sonra iyi bir yükseliş gelecekse Cihan, bu yabancı e, katılımıyla olacak. Yabancı da bu enflasyon meselesini bizim, bakın çok önemli, ciddiye almadığımızı görürse nasıl anlayacaklar ciddiye aldığımızı? Hedeflenen enflasyona göre bu ayarlamaların yapılması lazım. Bizim bu konuyu ciddiye aldığımızı görürlerse ben e, alışların, yani yabancıların uygun da fiyatları buldukları takdirde e, alış yönünde hareket edeceklerini düşünüyorum Cem.
Çok teşekkür ediyoruz Kayhan Bey. Değerli yorumlarınız için diyelim. Programımızın da sonuna gelmiş olduk.
Tamam.
Araştırma Müdürümüz Kayhan Tezcan kıymetli yo-, yorumlarıyla Marmament özel canlı yayınında hem Twitter hem Instagram hem YouTube ortak canlı yayında sizlere değerlendirmelerde bulundu. Bizler her perşembe saat dörtte yine sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. YouTube kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Haftaya perşembe saat dörtte tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.